Uzun Ömür. Yazarı Ömer Seyfettin. Okuyan Mavi Mürekkep. Yırtıcı kuşun ömrü az olur. Etrafı ormanlı, geniş yeşil vadide muharebe üç saatten beri devam ediyordu. Vezir neticeden şüphelendi. Yeniçerilerin isteksizliğinden korkuyordu. Aklına bin türlü ihtimal geldi. Şayet burada bozulursa artık dünyada on beş günden ziyade duramazdı. Çünkü padişahın hasekileri ok gibi yetişir, kafasını gövdesinden ayırırlardı. Yanındaki kethüdasına döndü. Kafir ne çetin dedi. Hücum ister efendim, hücum. Yeniçeri ağasına bir emir göndereyim. Emir göndermekle olmaz. Var benim tarafımdan git kendin söyle. Onun da faydası yok efendim. Bu kethüda aynı zamanda paşanın çocukluk arkadaşıydı. Yüksek kavuğunun altında parlayan gözleri muhabbetle bakan bir dost gözleriydi. Vezir kötü zamanlarda bu gözlerin içinde en büyük ümidi, en kavi azmi bulurdu. Bu esnada dört nala bir çavuş geldi. Vezirin yüreği oynadı. Vuruşan safları göstererek "Bozulacağız paşam" dedi. Asker yüz çeviriyor. Şehit çok. Hücum etsinler bre diyecekti. Yutkundu. Kethüdasına döndü. O da sararmıştı. Ellerini gözüne güneşten siper yapmış, kaynaşan savaş meydanına bakıyordu. Vezir, "Mahmud ne yapalım" dedi. Kethüda soğukkanlılıkla cevap verdi. Paşam, özünüz ileri at sürüp askerin önüne geçmezseniz kafir bizi burada şüphesiz bitirecek. Vezir beyazlaşan sakalını tuttu. Vuruşan saflara bir kere daha baktı. Çavuşa, "Haydi git, ağalara söyle, gayret etsinler. Hücuma hazırlansınlar. Biz de şimdi geliyoruz. Kafiri perişan ederiz" dedi. Çavuş atına atladı. Bir gölge gibi uzaklaştı. Fakat vezir gözünü bir türlü vuruşan saflardan ayıramıyordu. Kılıçların, kalkanların gürültüsü uğuldayan kulaklarında büyüyor, patlayan piştovların, tüfeklerin dumanları içinde demir, mızrak parıltıları tabii küçük yıldırımlar gibi görünüyordu. Vezir iç ağalığından yetişmiş, nazu naim içinde büyümüş, ömründe silah kullanmamıştı. Defterdarlıkta geçen hayatı, muharebeleri ona hep bir spor gibi göstermişti. İşte şimdi, bu yaştan sonra ateşe, demire karşı gidecekti. Bu sefer kurtulmanın çaresi yoktu. Madem ki kör talih onu vezir yapmış, kumandanlık mevkiine getirmişti.
Kethüdasıyla ağası kollarına girdiler. Atına bindirdiler. Eğer ileri gitmese asker bozulacak, kafası celladın kılıcı altında yerlere yuvarlanacaktı. Halbuki at üzerinde bir kurşun yemek daha iyiydi. Hem sonunda cennet vardı. Bismillah dedi. Atını sürdü. Maiyeti arkasından yürüyordu. Vezirin kumandanının önüne geçip umumi hücum yapacağını duyan askerler hakikaten gayrete gelmişlerdi. Allah Allah naraları gök gürültüsü gibi vadiyi inletiyordu. Savaş meydanına kestirme geçmek için vezir ormana saptı. Sessiz sedasız ağaçların zümrüt gölgelerinde cennete giden günahsız yolculara benziyorlardı. Vezirin gözleri birdenbire sağ tarafında büyük bir ağacın dibinde otlayan eğerli bir ata ilişti. İçinden acaba sahibi şehit mi oldu ki derken gölgeye arkası üstü uzanmış bir sipahi gördü. Kılıcını, tüfeğini, kalkanını yastık gibi başının altına koymuştu. Gazaba geldi. Arkasına döndü. Adamlarının arasındaki cellada git şu hainin kellesini uçur dedi. Cellat uyuyan mücrime baktı. Uyandırmamak için yavaş yavaş yürümeye başladı. Satıra benzeyen ağır çirkin bıçağını omzunda taşıyordu. Fakat vezir sormadan bir şeye hükmetmenin hata olacağını bildirdi. Dur bre diye bağırdı. Uyandır da neye burada durduğunu soralım. Sipahi vezirin sesinden uyanmıştı. Hemen kalktı. Bu süt beyaz bıyıklı, şişmanca, uzun boylu bir adamdı. Vezir, gel bakalım buraya dedi. İhtiyar sipahi yürüdü. Paşanın karşısında divan durdu. Kardeşlerin dövüşürken sen burada yatıp uyumaya utanmıyor musun? Sipahi cevap veremedi. Vezir tekrar sordu. Düşmandan kaçmanın cezası nedir? Siyaset paşam. Öyleyse neye buraya kaçıp uyursun? Kaçıp böyle uyumasam bu yaşa gelir miydim paşam? Ne demek? Akranlarımdan, arkadaşlarımdan benim gibi seksen yaşında değil, kırkını dolduran yok. Ben ancak böyle vuruş içinde geriye kaçıp uyumak sayesinde bu yaşı buldum. Vezir ihtiyar sipahi bir süzdü. Karşıdan Yeniçeri çavuşları dört nala geliyorlardı. Müjde müjde, kafir bozuldu diye bağırıştılar. Vezir güldü. Celladın yanındaki sakin, gamsız ihtiyar kaçağı başını salladı. Neyse daha yaşayacakmışsın. Bu müjdeye dua et dedi. İçinden bize de henüz ölüm mukadder değilmiş diye tekrar güldü. Cellada bırak bu bunağı emrini verdi.
Atını şan içinde düşmanı kovalayan safların arkasına sanki dehşetli bir hücum yapar gibi dört nalı sürerken yerlerdeki yığın yığın genç cesetlerin çokluğuna bakıyor, hakikaten herifin hakkı var diye gülümsüyordu. İfham, otuz bir Temmuz bin dokuz yüz on dokuz. Son.